Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, görüntümüz nasıl? Işığımızı yaksak mı? Evet, yaksak daha iyi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda e, yuvalıktan çıkan kuşlarımız var. Yeme düşen kuşlarımız var. Onları size göstereceğim. E, hem ayırmamız gerekiyorsa da ayıracağız arkadaşlar. Evet, şimdi yavaştan e, şeyimize geçelim. Kuşlarımıza doğru gidelim bakalım. Hangi kuşlarımız nerede? Şöyle iki tanesi Japoneslerimiz var arkadaşlar. Şu zaten alttaki yerdeki çok güzel bir yavru olmuş. Babasına çekmiş. İçeride de iki tane Japonesimiz var. Hatta bir tane de yumurtlamış dişimiz tekrardan. Ee, takımımız çalışıyor. Güzel. iki bin e, sanırsam on dokuz bilezikli. Evet. İki sezondur çalıştırıyorum. Gayet de memnunum. Evet, şöyle bir yeme düşen yavrumuz var. Japonesimiz. Gördüğünüz gibi. Bu kuşumuzu ücretli sahiplenmek isteyenler var ise videonun açıklama kısmından her türlü bana ulaşabilirler. Gayet de yakışıklı, güzel bir kuşumuzu alalım. Şöyle yavru salmamıza bırakalım. Yavru salmamızı bıraktık arkadaşlar. Ee, şurada güzel bir takım var. Yerde yavru, bir tane de şovumuz var, opal. Ee, kafayı görmeniz lazım zaten. Evet, arkadaki takım e, bir tane albino, bir tane lutino var arkadaşlar. Tepeli. İçeride neyimiz var? İçeride de bir tane daha şovumuz var. Bu takımıma baktırıyorum. Bakın şovuma bakın arkadaşlar. Yani kalite ortada. Bu şovumun e, anne babasını göstereyim sizlere. Anne babasına gidiyoruz arkadaşlar. Anne babası burada. Babayı görüyorsunuz. Dişimiz de içeride yumurtada yavru çıkartmış. Dişimiz de bu.
Maşallah bebeklerimiz gelmeye devam ediyor. Takımımız çalışıyor. Gayet güzel. Üretimhanemizde son durumumuz gayet hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ee, sezonumuzu da sürdürmeye devam ediyoruz. Önceki videoda belirtmiştim. Ee, nasıl video çekmek istediğimi siz belirleyin diye. Fakat kimse izlemeyip e, kimse de yorum yapmayınca ben de e, çekmekten vazgeçtim. Standart videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, yani e, iki tane kuşum vardı. Bir tane. Bu yavrumuzun birkaç günü var. Bir iki gün sonra bu spankı da ayıracağım arkadaşlar. Onun haricinde aşağıda albino ile lutino var. Onları ayıralım. Tabii ki elim girerse. Albino ile lutino. Bu takımı sahiplenmek isteyeniniz var ise yavru ee, göstereceğim. Hatta mantolu, tepeli mantolu. Sırtında mantosu da var. Lutino. Bakın. Bir tane de albinomuz var orada. Onu da alalım. Zaten babası tek kanat japones. Annemiz de mutasyon. Ee, dişimizin kameramız odaklasın. Kırmızı göz görüyorsunuz. Tepeli. Ucuz kuşlar değildir arkadaşlar, söylüyorum. Ee, dişimiz mutasyon. Babası burada. Görüyorsunuz. Alttan albino, işte e, lutino atma şansı yüzde doksan. Atıyor da zaten. Yani ucuz kuş değildir. Bütün illere gönderim yaparım. Nereye istiyorsanız. İki tane şovumuz kaldı. Bir tane içeride, bir tane burada. Ee, bunları da biraz daha bekleyeceğiz. Yeme düşürmesini. Yeme düştüğü an onları da ayıracağız İnşallah. Bir de şuraya bakalım. Evet, burada da güzel bir bebeklerimiz var. Japoneslerimiz. Yuvalıklarımızın çoğu dolu arkadaşlar. Yani e, yuvadan çıkan kuşlarımızı sizlere gösteriyorum ben.
Yeni ürünler aldım. Yeni malzemeler aldım. Powermax'ın ürünleri zaten kanalımızda videoları mevcuttur arkadaşlar. Ee, o yüzden onun da videosunu atarım isterseniz. Yeni ürünler. Çünkü bittikçe ben alıyorum. Gene bir yani bin beş yüzlük falan olduk yani. Hatta iki bin falan geçti de neden diye sorarsanız yem de geldi bana. Çam cipsi alıyorum. Yani beş çuval altı çuval alıyorum arkadaşlar ben yemi. Yemi o yüzden e, kaliteli yem kullanıyorum. Yani her şeyimizi çok şükür elimizden geldiği şekilde ek iş yaparak, çalışarak zaten bu işimizi yürütüyoruz. Ticari amaçlı yapmadığımı söyledim. Hobi amaçlı yapıyorum. Bütün bilgilerimi de sizlere paylaşıyorum. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Videolardan bildirim almak istiyorsanız mutlaka zil butonunu da açalım. İşlerim yoğun olduğundan arkadaşlar e, videoları geç atıyorum. Kusura bakmayın. Hem zaten atsam da e, izlenmediği için, hani yüz elli iki yüz izlen, izlendiği için e, insan da heveste kalmıyor işin açıkçası. Kalmadığı için de ben de işte boş zamanında fırsat buldukça sizlere video atmaya kararı aldım. Kuşlarımızı sahiplenmek isteyenleriniz var ise dediğim gibi videonun açıklama kısmından her türlü ulaşabilirler. Oradan kuşlarımızdan sahiplenebilirler. Ucuz kuşum yoktur kesinlikle. Söylüyorum, videoda da söylüyorum arkadaşlar. üç yüz üç yüz elli liradan başlıyor. O da en düşük kuşum. Yani Japoneslerin beş yüz liradan başlıyor. Şovlarımı söylemiyorum artık yani. O yüzden ilgilenen olur olan arkadaşlarımız varsa videonun açıklama kısmından iletişime geçsinler. Her türlü yardımcı olurum. Bakın bir eş tutma var orada gene. Takımımız eş tutacak. Onun kızı arkadaşlar, yani bu anacımızın kızı o. iki bin on dokuz bilezikli. Dişimiz de iki bin yirmi bilezikli. Onun kızı, kızına eş attım. Çok güzel yavrular geliyor arkadaşlar. Hani e, babayla kız eşe atılır mı diye soranlarınız varsa atılır arkadaşlar. Soy, kan çok önemliyse, e, sağlamsa her türlü atabilirsiniz. Benim kuşlarımın soyu kanı sağlam olduğu için ben her türlü atıyorum. Problem olmuyor. Gayet de güzel kuşlarımızın e, sahipleniyoruz. Yani alıyoruz. Güzel kuşlar alıyoruz. Bir daha gösterebilirim. Bakın.
Bu ikinci kuluçkası, ikinci ya da üçüncü kuluçkası olması lazım arkadaşlar. İki kuluçka yavru aldım. Aldığım yavrular da yani çok güzel yavrular aldım ve sahiplendirdim de arkadaşlar. Hatta yani ee, bakın diş, dişisi burada. Yavrunun bir tanesi orada. Evet, ee, bir videonun daha sonuna yavaş yavaş geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Bol üretimler, bol kazançlar herkese inşallah. Bizim de son durumumuz bu şekilde. Evet, yavaştan videomuzu kapatacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.